M L programlarında altın işlemleri temel işlemlerden biridir. Altın işlemlerini genellikle üreticiler, toptancılar ve perakendeciler kullanmaktadır. Toptan ve tek tek barkodlu bir şekilde kullanılabilir. Bu videoda, günlük işlemlerde gelen iade işlemini anlatacağım. Gelen iade, çıkış yaptığımız altını, müşteriden iade almak için kullanılır. Stoklarımıza gelen iade işlemi yapmak için önce günlük işlemler bölümüne giriyoruz. Firma adı bölümünden firmanın adını yazarak ya da dürbün butonuna tıklayarak, firma kartımızı seçiyoruz. Tarih ve fiş numaramızı kontrol ettikten sonra tamam butonuna tıklıyoruz. Aşağıda açılan butonlardan, önce altın sonra gelen iade butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede, stok kodu üzerinde Enter tuşuna basıp, iade alacağımız altın stoğunu seçiyoruz. Miktar bölümüne, altın miktarını yazıyoruz. Birim kısmından alacağımız işçilik birimini seçip, birim fiyat kısmına, gram veya adet işçilik birim fiyatını yazıyoruz. Açıklamamız var ise yazıyoruz. İşlemi F iki kayıt butonuna tıklayarak ya da, klavyeden F iki tuşuna basarak, karşımıza gelen uyarı mesajına da evet seçerek işlemi kayıt ediyoruz. Gelen iade işleminden sonra, altın stok miktarımız artıyor. Firma bizden alacaklı duruma geliyor. Eğer iade alacağımız ürün barkodlu ise gelen iade butonuna tıkladıktan sonra stok kodu üzerinde ürünümüzün barkodunu okutuyoruz ya da liste butonuna tıklayarak seçim işlemini gerçekleştiriyoruz. Seçim işlemi yaptıktan sonra karşımıza ürün bilgileri geliyor, birim kısmından gelen iade yapacağımız birimi seçiyoruz, birim fiyat kısmına gramına iade alacağımız gram fiyatını yazıyoruz, varsa açıklamamız yazıp işlemi kayıt ediyoruz. Gelen iade işleminden sonra, altın stok miktarımız artıyor. Karşılığında firma bizden alacaklı duruma geliyor.